Berkeley Meydanı'ndaki evinde son nefesini veriyor Tomlinson. Sonra ne oluyor? Ruhu böyle saçlarından yakalanıp hop önce Samanyolu'nun uğultusuna, oradan da doğruca cennetin kapısına.
Hı hı.
Ama ne bileyim ne tam bir kahraman ne de bir canavar. Sadece Tomlinson işte.
Evet, sıradan, hatta belki de fazla sıradan.
Aynen. İşte bugünkü sohbetimizin merkezinde de Rudyard Kipling'in bu meşhur şiiri var ve Tomlinson'ın ölümden sonraki o iki kapılı sorgulaması. Cennet ve cehennem.
Ama bu hani basit bir iyi mi kötü mü muhasebesi değil, onu baştan söyleyelim.
Kesinlikle değil. Bu daha çok modern insanın o özgünlük krizi, sorumluluktan kaçışı, hani o ikinci el yaşantılar var ya, onun trajedisi aslında.
Çok doğru bir tespit.
Elimizde ne var? Kipling'in şiirinden bazı çarpıcı kısımlar ve bir de bu şiiri felsefi bir gözle inceleyen, Tomlinson'ı özgün olmayan bir ruh diye tanımlayan bir analiz metni.
Evet, kaynaklarımız bunlar.
Peki bizim buradaki görevimiz ne? Sizinle beraber şunu anlamaya çalışacağız. Tomlinson neden iki kapıdan da geri çevriliyor? Şu ikinci el erdemler, ödünç alınmış günahlar, bunlar ne anlama geliyor?
Ve tabii 100 küsür yıllık bu metin bugün bize, yani size ne söylüyor? Hangi mesajları var?
Aynen öyle. Hadi o zaman bu konuyu sizin için biraz deşelim bakalım.
Harika, çünkü Tomlinson'ın hikayesi dediğin gibi sadece fantastik bir yolculuk değil, daha çok kendi varoluşunu sahiplenmekten çekinen, hayatını sürekli başkalarının fikirleriyle, okuduklarıyla, duyduklarıyla dolduran o bireyin zamansız bir portresi gibi.
Evet. Bir ayna gibi yani.
Kesinlikle. Ne cennete ne de cehenneme sığamaması da aslında o otantik olmayan yaşamın getirdiği derin boşluğu gösteriyor bize. İki kapıdaki reddedilişte bu boşluğun farklı yüzleri.
O zaman ilk durakla başlayalım. Cennet kapısı. Tomlinson'ın ruhu orada. Karşısında anahtarlarıyla Aziz Petrus. Soru çok net. İnsanlık adına ne iyilik yaptın?
Basit ama temel bir soru.
Peki Tomlinson ne yapıyor? Kendi yaptıklarını anlatacağına hemen bir bahane buluyor. İlk sözü ne? "Aa, yeryüzünde bir dostum vardı. Rahibimdi, rehberimdi."
O olsaydı cevap verirdi diyor, değil mi?
Aynen öyle. Sanki sorumluluk devredilebilir bir şeymiş gibi davranıyor.
Bu ilk cevap bile aslında Tomlinson'ın bütün problemini özetliyor. Sorumluluktan kaçmak, hep başkalarına yaslanmak.
Ama Petrus kanmıyor tabii.
Tabii ki kalmıyor. Anında püskürtüyor bu savunmayı. Çünkü kurtuluş kişisel bir şey. Vekil falan atayamazsın.
Petrus'un o sözü çok önemli. Çünkü yarış tek tek koşulur. Asla ikişer ikişer değil.
Yani hayatın ve seçimlerin yükü tamamen sende. Başkasına atamazsın.
Aynen öyle. Bu cennetin temel prensiplerinden biri anlaşılan kişisel sorumluluk.
İlk denemesi boşa çıkınca Tomlinson'ın durmuyor ama. Başka referanslara sarılıyor bu sefer. Bunu bir kitapta okumuştum diyor.
Evet.
Şu bana anlatılmıştı. Hatta daha da ilginci, bunu da başka bir adamın Moskova'daki bir prens hakkında düşündüğünü düşünmüştüm. Yani yaptığı iyilik bile kendine ait değil.
İnanılır gibi değil.
Hepsi duyulmuş, okunmuş, başkalarından alınmış fikir kırıntıları.
İşte tam burada o ikinci el erdem dediğimiz şeyle karşılaşıyoruz. Tomlinson'ın iyilikleri kişisel bir inancın, bir çabanın ürünü değil. Sadece pasifçe alınmış, tekrarlanmış bilgiler.
Sanki ahlakı bir alıntı defteri gibi görüyor.
Çok güzel söyledin. Petrus'un bu durum karşısında yorgunluk ve öfkeyle anahtarlarını sallaması da boşuna değil. Cennet böyle taklitçiliğe, pasifliğe prim vermiyor. Özgün iradeden doğmayan iyiliğin orada bir kıymeti yok.
Ve Petrus bütün bu laf kalabalığını kesip işin özüne geliyor. O kritik soruyu soruyor. Bir zamanlar sahip olduğun bedenin değeri adına cevap versen ne yaptın?
İşte kilit soru bu.
Bu soru gerçekten çok temel. Ne okuduğun, ne duydun değil. Bizzat sen ne yaptın? Eylem. Eylem vurgusu çok net burada.
Tam olarak öyle. Çünkü cennetin kapısını açacak anahtar bilgi birikimi değil, bizzat yapılan eylemler. Pasif bilgi ile aktif ahlaki duruş arasındaki fark bu. Her ruh kendi yaptıklarından sorumlu. Başkasının erdemiyle cennete girilemez.
Petrus'un onu geri gönderirken ki o alaycı sözü de durumu özetliyor aslında. Berkeley meydanıyla paylaştığın inanç sana destek olsun Tomlinson.
Evet, yani diyor ki senin inancın anca o sosyal çevrenin yüzeysel değerleri kadar. Başka bir derinliği yok. Bu erdem sınavından tam bir çakma durumu.
Cennetten eli boş dönüyor Tomlinson. Şimdi ikinci durak cehennemin ağzı. Bu kez sorgu sırası şeytanda.
Evet, şimdi de diğer tarafın sınavı başlıyor.
Soru da doğal olarak değişiyor tabii. Peki ne kötülük ettin? Bu sefer günahlarını dökmesi lazım. Ama sanki tablo pek değişmiyor değil mi? Yine aynı sığlık.
Aynen öyle. Sunduğu günahlar da erdemleri kadar cılız ve ciddiyetsiz. Ne diyor mesela? Bir kez aşkın gücüne güldüm, iki kez mezarın pençesine.
Ya da şu, insanlar bana cesur desin diye Tanrı'nın başını okşadım. Ne demekse artık.
Şeytan bunları kaba saba neşe, kalın kafalı şakalar olarak görüyor, küçümsüyor resmen. Hatta diyor ki, ben bu beyinsiz aptal için değerli cehennem kömürümü harcamam.
İlginç. Yani günahın bile bir ağırlığı olmalı cehennem için.
Şiire göre öyle anlaşılıyor. Günahın bile bir ciddiyeti, bir derinliği, bir özgün iradesi olması lazım.
Sıradanlık, bayağılık cehenneme bile kabul edilmiyor anlaşılan.
Ve yine o tanıdık döngüye giriyoruz. Tomlinson, çaresizce bu günahlarında aslında kendinden çıkmadığını itiraf ediyor.
Evet, yine aynı terane.
Hayır, bunu duymuştum, etrafta konuşuluyordu diyor. Bir başkasını da ölü bir Fransız lordunun sözüne dayanarak bir Belçika kitabından öğrendim diye ekliyor. Yani günahlar bile ödünç.
İnanılmaz bir durum. Ne iyiliği ne de kötülüğü kendisi üretebiliyor. Tamamen bir yankıdan ibaret. Bu o varoluşsal boşluğu daha da ürkütücü kılıyor bence.
Sorgulamanın zirve noktasıysa hem trajik hem komik bir hal alıyor. Son bir umutla en büyük günahını ortaya sürüyor. Komşusunun karısıyla zina.
Evet, hani en azından bu güdüseldir, kendinindir diye düşünürsünüz belki. Ama
Ama orada bile bir tuhaflık var. Sanki onu bile ödünç aldım der gibi bir hali var.
ve işte tam o anda şeytan o meşhur, o yıkıcı soruyu soruyor. O alaycı soru. Bu günahı bir kitapta mı okudun?
Ve Tomlinson'ın cevabı tek kelime. Evet.
İşte o an her şey bitiyor aslında. Bu tek kelimeyle bütün karakter çözülüyor. En temel, en içgüdüsel sanılan bir günah bile onun için bir kitaptan öğrenilmiş, taklit edilmiş bir şey.
Kendi iradesiyle hareket edemeyen, arzularını bile başkalarının metinlerinden devşiren bir ruh.
Şeytan bile şaşırıyor bu duruma. Yardımcılarına emir veriyor. Şu ruhu bir inceleyin bakalım diyor. Küçük şeytanlar ruhu didik didik ediyorlar, harmanlıyorlar, bir değer biçmeye çalışıyorlar.
Sonuç ne peki?
Belki de şiirin en vurucu tespiti bu olsa gerek. Yardımcıları dönüp rapor veriyor. Tanrı'dan aldığı ruhu tamamen takas etmiş.
Devamı daha da çarpıcı.
Bir yığın basılı kağıt ve kitabı karıştırdık, geveze bir rüzgarı savurduk ve ondan çaldığı pek çok ruh bulduk.
Ama
Ama kendisinin ruhunu bulamıyoruz. Yani Tomlinson'ın kendine ait bir ruhu kalmamış.
çok ağır bir tespit bu. He has no soul of his own.
Evet, inanılmaz derecede ağır. Ruhu başkalarından alınmış fikirlerle, sözlerle, kitap alıntılarıyla, şiirde geçen o ifadeyle, geveze rüzgarla, a chattering wind, o kadar dolmuş ki özgün çekirdek yok olmuş gitmiş.
Şeytan da bu rapor üzerine Tomlinson'ı reddediyor tabii. Ama sebep sadece günahının yetersizliği veya özgün olmaması değilmiş. Kipling orada bir ironi daha yapmış sanırım.
Aynen öyle. İnce bir ironi daha var.
Neymiş o?
Şeytan kendi itibarını düşünüyor. Bir de cehennemdeki diğer gururlu günahkarları, my gentlemen that are so proud, onların tepkisinden çekiniyor.
Nasıl yani?
Diyor ki, eğer ben bu değersiz hayaleti içeri alırsam, benim o seçkin günahkarlarım benimle alay eder, cehennemi ayaklar altına alırlar. Yani cehennemin bile bir standardı, bir itibarı var.
Ve Tomlinson o standardın bile altında kalıyor.
Aynen öyle.
Bu, onun o varoluşsal hiçliğinin, boşluğunun en dip noktası.
Hem cennetten hem cehennemden kovulan bu ikinci el ruh. Bu sadece edebi bir trajedi mi yoksa hani hepimiz için bir anlamı var mı? Analiz metnimiz bunu Tomlinson sendromu diye adlandırıp modern bireyin krizine bağlıyor. Bu bağlantı bana çok ilginç geldi.
Kesinlikle ilginç ve bence çok da yerinde bir bağlantı. Tomlinson sendromu dediğimiz şey, bireyin kendi hayatını, kendi deneyimlerini, sorumluluğunu sahiplenmek yerine varoluşunu sürekli dış kaynaklarla doldurması hali.
Kitaplar, başkalarının fikirleri, toplumsal normlar. Bugün belki de sosyal medya akışları, değil mi?
Tam da öyle. Şiirdeki o geveze rüzgar ifadesi, günümüzün o bitmek bilmeyen bilgi ve görüş bombardımanını, o chattering wind'i ne kadar da iyi yakalıyor, değil mi?
Evet, müthiş bir öngörü aslında.
Ve bu rüzgarda savrulan birey, başkalarının ruhlarından o kadar çok parça topluyor, o kadar çok taklit ediyor ki, sonunda, evet, kendine ait bir ruhu kalmıyor.
Ama burada aklıma bir soru takılıyor. Başkalarından etkilenmek, öğrenmek tamamen kötü mü yani? Nerede bitiyor ilham almak, nerede başlıyor bu ikinci el varoluş dediğimiz şey?
Bu çok önemli bir nokta. Tabii ki başkalarından öğrenmek, etkilenmek doğal, hatta gerekli. Sorun, bu etkilerin özgün bir benliği beslemek yerine onun tamamen yerini alması.
Anladım. Yani dışarıdan gelenler kişinin kendi düşüncesini, duygusunu, iradesini oluşturmasına hiç alan bırakmıyor.
Aynen öyle. Ve bu ikinci el varoluş kaçınılmaz olarak ahlaki bir eylemsizliğe yol açıyor. Kendi değerlerin yoksa gerçek anlamda iyi veya kötü eylemde bulunamazsın. Sadece onaylananları tekrar edersin veya popüler olanı taklit edersin.
Sonuçta ne oluyor? Konformizm, sürüye uyma hali ve derin bir anlam kaybı.
Bir ödüle ne de şeytani bir cezaya değecek kadar bile var olamamış olması. Bu çok daha trajik aslında.
Peki bu varoluşsal boşluğa, bu hiçbir şey olmaya karşı Kipling'in şiiri bir çıkış yolu sunuyor mu? Şiirin sonundaki o şeytanın emri var ya, oldukça çarpıcı ve düşündürücü geldi bana.
Evet, belki de şiirin en kışkırtıcı, en provokatif bölümü orası. Şeytan Tomlinson'ı dünyaya geri gönderirken şu emri veriyor. Git, insanlığın hatrı için tekrar ete kemiğe bürün, tekrar gelmeden önce daha değerli bir günah kazanmaya bak.
Ve devamı?
Bu ilk bakışta sanki git günah işle gibi anlaşılabilir ama bence değil.
Ama öyle değil diyorsun.
Asıl mesaj bu değil. Bu, o pasifliğe, yankı olmaya, ödünç alınmış hayata karşı radikal bir eylem ve özgünlük çağrısı aslında.
Daha değerli bir günah kazan.
Bunu biraz daha açar mısın? Ne demek istiyor olabilir?
Şeytanın mantığına göre bilinçli olarak seçilmiş, bireysel iradenin ürünü olan bir günah bile tamamen pasif, taklit edilmiş, ikinci el bir erdemden ya da o eylemsizlikten daha gerçek, dolayısıyla daha değerli.
İlginç bir bakış açısı.
Çünkü en azından bir iradeyi, bir seçimi, bir varoluşsal duruşu gösteriyor o günah. Şeytan burada kötü ol demiyor aslında. Gerçek ol, bir şey ol, kendi eyleminin sorumluluğunu al diyor. Bu varoluşsal bir risk alma, bir eyleme geçme çağrısı. Pasifliktense eylem yeğdir diyor adeta.
O zaman bu şiirden çıkarabileceğimiz temel dersler neler olabilir? Sanırım ilki ve en önemlisi özgünlük. Hayatı değerli kılan şey taklit etmek değil, kendi düşüncelerinle, duygularınla, eylemlerinle var olmak.
Hatırlayın, Petrus'un temel sorusu neydi? Ne yaptın? Bilgi biriktirmek yetmiyor, eyleme geçmek esas. Var olmak bir yerde yapmaktır.
Üçüncüsü de sorumluluk o zaman.
Aynen öyle. Şeytanın Tomlinson'ı geri göndermesi aslında bir ikinci şans. Ona kendi ruhunu bulması, hayatının ve seçimlerinin sorumluluğunu alması için bir fırsat sunuyor. Ve bu çağrı sadece Tomlinson'a değil, bence hepimize.
Yani özetle Tomlinson'ın trajedisi ne cennete ne cehenneme ait olabilmesi. Arafta kalmış, yankısız bir ruh. Asıl sorun kötü ya da günahkar olması değil, hiçbir şey olamaması.
Evet, ruhu başkalarından alınmış fikirlerle dolup taşmış ama kendine ait hiçbir şeyin yeşermediği çorak bir toprak gibi adeta.
Olursa olsun size ait özgün bireysel bir hayat yaşamak daha değerlidir.
Ve Tomlinson'ın o yankılardan ibaret ruhu hepimizi kendi hayatlarımızı, kendi seçimlerimizi sorgulamaya davet ediyor aslında.
Öyleyse Tomlinson'ın hikayesi hem o pasifçe benimsenmiş iyiliğin hem de taklit edilmiş katılığın anlamsızlığını gösteriyor bize. Asıl mesele bireyin kendi ruhunu inşa etmesi. İyi ya da kötü ama mutlaka kendine ait olması.
Ve belki de bu sohbeti şu düşünceyle noktalamak en uygunu olur. Şeytan Tomlinson'ı geri gönderirken son bir iğneleyici laf daha ediyor. Basılı bir kitaptan aldığın Tanrı seninle olsun Tomlinson.
Evet, bu da çok manidar.
Bu söz belki de hepimizin kendine sorması gereken o temel soruyu tetikliyor. Sizin hayatınızdaki değerler, inançlar, tutkular, hatta belki hatalarınız, günahlarınız ne kadar sizin?
Ne kadarını gerçekten kendi iradenizle, kendi deneyiminizle oluşturdunuz, ne kadarını kitaplardan, çevreden, o hiç durmayan, geveze rüzgardan ödünç aldınız?
Başkalarının yazdığı metinleri mi yaşıyorsunuz yoksa kendi özgün hikayenizi mi yazıyorsunuz? Belki de hepimizin içinde farkında olmadan taşıdığı küçük bir Tomlinson parçası vardır. Kim bilir? Bu sanırım üzerine epeyce düşünmeye değer bir soru.